Merhaba, ben Can Ayaz. A'dan Z'ye Koşu kanalına hoş geldin. Kendi yarışını koşmak tam olarak nedir? Bu sözü duymuşuzdur. Muhakkak bir kere de olsa kulağımıza çalınmıştır. Hatta başka branşlarda da bu kullanılır. Özellikle dayanıklılık sporları ve bireysel sporlarda bu hep söylenir. Şöyle düşünelim. Yarış stratejiniz var diyelim ki ve yarış boyunca bu yarış stratejisine bağlı kaldığınız zaman aslında kendi yarışınızı koşuyorsunuz. Peki biraz daha açalım bunu. Spesifik olarak bir yarış için antrenman yapıyorsunuz ve parametreleriniz belirlenmiş. Koşacağınız yarışı da birazcık öngörebiliyorsunuz. Bir antrenörle çalışıyorsanız da zaten antrenman geçmişinize göre bu parametreleri size verecek ve yarış stratejinizi oluşturacaktır diye düşünelim. Yarış günü geldiğinde ise startın verilmesiyle aslında hepimiz kendimizi yarış başında çok iyi hissederiz. O anda heyecan doruktadır ve hata yapma şansımız fazladır. Genelde yarışın başında zaten tempo kontrolünü yanlış yaptığımız için de önümüzdeki atleti yakalamak ya da arkamızdaki atlete yakalanmamak için mücadele ederiz. İşte tam olarak bu söz burada hatırlanması gerekiyor. Kendi yarışını koş. Yani ne önündeki atleti yakalamak için uğraş ne de arkandaki atlete yakalanmak için uğraş. Özellikle amatör olarak koştuğumuz sporda hiç kimsenin antrenman programı aynı değil, yaşantıları aynı değil, iş yaşamları aynı değil. Çok büyük fedakarlıklar yaparak antrenmanlar yaptın. Çok büyük fedakarlıklarla belki bu yarışa katıldın. O yüzden yarışta her zaman için kendi limitlerini bulmaya odaklan ve, ve her zaman için hissiyatını yarış içerisinde de sorguluyor olman senin için artı bir olacaktır. Bu konuya çok güzel bir örnekle açıklayayım. iki bin on dokuz yılında Kapadokya Ultramaratonu'nda birinci oldum. Bir gece öncesinde de Kerem Yıldız'la yaptığımız konuşma hep aklıma gelir. Bana şunu söylemişti. Can, ne olursa olsun kendi yarışını koş. <laughs> Antrenman boyunca zaten bunu hep konuşuruz. Yarışta da o gün aklıma geldi ve her zaman için bunu kendime telkin ettim. Yarış içerisinde başladığında, start verildiğinde önümde iki tane favori atlet vardı. Biri Güney Afrikalı, biri de İranlı sporcular. kırkıncı kilometreye geldiğimde ise işler yolunda gidiyordu benim için. Yani sanırım üçüncü ya da dördüncü olduğumu düşünüyordum. O sırada Emre Singer'i gördüm. Emre Singer bana geldiğinde dedi ki Can, öndeki iki sporcu kayboldu. Şu an birinci gidiyorsun. Haydi devam et. Ben tabii bu hızla beraber devam ettim ve yarışı birinci olarak tamamladım. Günün sonunda da dönüp baktığımız zaman iki atlet, yani o kaybolan iki atlete baktığımız zaman da seksen kilometre koşup gelmişler arkadaşlar. altmış üç kilometrelik parkuru seksen kilometre koşmuşlar. Sürekli yarış içerisinde parkurda kaybolmuşlar. Kaybolup tekrar kayboldukları noktadan başlamışlar. Şimdi burada asıl önemli olan şey şu. Bakın burada çok güzel bir hikaye var aslında. Güney Afrikalı atletin arkasından gelen İranlı atlet. Onun yarışını koştuğu için o da kayboluyor ve tecrübenize bakmıyor bazen bu işler veyahut da ne kadar çok bildiğinize de bakmıyor. O an gelir, konsantrasyonunuz dağılır ve kaybolursunuz.
Ve önündeki atleti de takip edersen onunla beraber sen de kaybolursun. Dolayısıyla burada çevredeki etkenlere farkında ol ama bunlar senin konsantrasyonunu dağıtmasına izin verme ve kendi yarışını koş. Her zaman için temponu sorgula. Her zaman için şu an kendini nasıl hissettiğini sorgula ve kendini lütfen dinle. Yarış içerisinde yazılan bir strateji bile olsa o gün hava şartları müsait değildir. Bu senin son yarışın olmayacak. Başka yarışlarda da yarışacaksın. Bugün elde edemediğin buradaki sonucu başka yarışta elde edeceksin. Dolayısıyla burada sonuç odaklılıktan ziyade lütfen sürece odaklan. Bu yine Kerem Yıldız'ın bana söylediği bir söz vardır. Sağ olsun, kişiler kendi şansını yaratır. Dolayısıyla siz de kendi şansınızı yaratmak istiyorsanız da lütfen kendi yarışınızı koşmaya çabalayın. Bu size hem daha iyi bir sporcu yapacaktır, daha iyi bir koşucu, daha sürdürülebilir bir spor hayatınız olacaktır ve e, yaptığınız skor da sizi mutlu edecektir. Umarım bu içerik senin için faydalı olmuştur. Bu ve benzeri içeriklerin gelmesinin devamını istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Sevgi ve sağlıkla kal. Kendine dikkat et.